Adıyaman'da hasta böyle odaya alınıyor ameliyatta.
El üstünde tutulması gerekirken karga tulumba odasına taşındı. Bu görüntüler cep telefonuyla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kaydedildi. 54 yaşındaki Emine Hallaç acil olarak alındığı ameliyattan yeni çıkmıştı. Kulak zarı değiştirildi. Tedavinin devam etmesi için odasına çıkarılacaktı. Ancak iddiaya göre hastanenin asansörü bozuktu. Ortada sedye de yoktu.
Ben niye çaldım?
Emine Hallaç durumu öfkelenen yakınları tarafından 4. kata merdivenden çıkarıldı. Uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından odasına yerleştirildi. Gerilim odada da devam etti.
Diyor basını getirmeliydim. Ben bunu düşünüyorum.
Çekmeyin, çok ayıp, çok ayıp.
Bunların günahı yok. Bunlar personel.
Annem rahatsız söylüyor. Tamam.
Bitti, bitti.
Gözler şimdi hastane yönetiminden gelecek açıklamaya çevrildi.